Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim. Bugün sizlere 38. şiirim olan Şiirlerim şiirini paylaşacağım inşallah. Yazdım çoğunu mürekkepli kalemle ama mürekkep yoktu içinde. Bir ben var bende, benden içeride. O söyledi ağladım, mürekkep aktı gözümde. Sakın ola kin, nefret, haset besleme, şeytan seni gözetlemede, bir gevşek anını bulsun, zehirleyecek seni de. Eûzu besmele çek, sığın Rabbine. Bendeki güzellikler sende bin kat olsun. Görmeyelim kimseyi kimseden üste. Bir saniyesine hükmedemediğimiz bu alemde her an Allah'ı hatırlayalım, yapmayalım böyle. Sabırla, umutla, aşkla, şevk ile.